Merhaba sevgili takipçilerim. Şimdi size uzun süredir merak ettiğiniz bir konu hakkında detaylar anlatacağım. Prostat ameliyatı kimlere yapılır? Prostat ameliyatı ne zaman yapılmalı? Kaç çeşit ameliyat tipi var? Prostat ameliyatı dediğimiz zaman açık ve kapalı yöntemler şeklinde iki grupta genelleyebiliriz. Kapalı yöntemler endoskopik yolla prostata ulaşarak prostatın uygun vakalarda kesilerek ameliyatla tedavisini içerir. Açık prostat ameliyatı dediğimiz genellikle prostat ağırlığı yüksek hastalarda hekimin uygun gördüğü şekilde bir prostat ameliyatı yapılması yoluyla ortaya çıkmakta. Prostat ameliyatı kime yapılır dediğimiz zaman eğer son altı ayda en az iki kez glob dediğimiz idrarı yapamama, idrar tıkanıklığı şikayeti yaşamışsa, P S A değeri eğer uygunsa ve işeme şikayetleri yaşam kalitesini geri dönüşümsüz şekilde bozuyorsa prostat ameliyatı stratejisini izlemekteyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.